Oda tanımlamak için ilk olarak odayı tanımlamak istediğiniz zon seçeneğinin üstüne tıklarız ve açılan bölümden odalar kısmına geliriz. Odaları girerken dikkat etmemiz gereken şey, birbiriyle aynı özellikteki odaları ve bunlar özellikle de yan yana duruyorlarsa sisteme tek bir oda olarak girebilecek olmamız. Onun dışında bütün odalara birbirinden ayrı tek tek odalar halinde girmek hassasiyetimizi daha da arttıracaktır. Örneğin bir otel odası ya da bir otel katı giriyorsak ve yan yana birbirinin aynı özelliklere sahip 5 tane otel odası varsa bunların tamamının ölçülerini iç duvarlarda dahil olmak kaydıyla ve onların uzunluklarını da toplam uzunluğa ekleyerek tek bir uzunluk olarak odanın enini girerek sisteme aktarma şansımız var. Aynı şekilde toplantı odalarını, ofisleri, benzer fonksiyondaki odaları da tek bir grup oda olarak girebiliriz. Ancak bu odaların bulundukları yönler, bağlı oldukları dış duvarlar farklıysa o zaman bunları ayrı oda olarak girmemiz lazım. Çünkü her bir odanın üzerinde kendine ait ve yönü odayla birlikte değişen pencereler ve kapılar olabilir. Özellikle bu pencerelerin sistemdeki yerleri güneş kazançları açısından önemli. Bunları farklı bir duvar üzerinde tanımlarsanız sistemdeki kazançlar farklı olacak. Dolayısıyla da doğru sonuç elde etmekten uzaklaşacaksınız demektir. O yüzden bu odaları tek tek girmenizde yarar var. Buradaki apartman dairesini, her bir odayı ayrı ayrı zon olarak burada gördüğünüz gibi tanımlamıştık. Bundaki mantığımız da bunu açıklayabilmekti. O yüzden şimdi her zonun altında kendisiyle aynı isimde bir oda tanımlayacağım. Yatak odası için buraya aynı isimde daire bir yatak ya da farklı bir şey olduğunu göstermek için şu şekilde aralık vermeden ve ikinciyi büyük harfle başlatarak yazayım. Oda tipine de mutfak ve salon hariç dediği için buradaki ilk oda tipini seçip kaydete basayım. Şu anda gördüğünüz gibi ilgili zonda bir yatak odası oluştu. Bunun altında da o oda ile ilgili pencere ve kapıları girebileceğimiz bir ağaç belirdi. Aynı şeyi salon için yapalım. Odalar kısmına geldik. Buraya gene daire 1 tire salon dedim. Gördüğünüz gibi burada mutfak ve salon hariç kat demiş. Demek ki burada biz mutfak veya salondaysak mutfak ve salonu burada ayrı olarak belirtmek durumundayız. Bunun da nedeni mutfak ve salondaki ekipmanların, yani ekipman üzerinden gelen ve aynı zamanda orada o dairede yaşayan insanların ortama yayacakları sıcaklıkla ilgili olarak kazançların hesaplandığı bölümler bunlar ve bunları ayrıca belirtmek durumundayız. Burada da odamızı ekledik. Keza oturma odamızı buradan ekleyelim. Daire 1 oturma odası olarak onu da ekliyoruz. Mutfak veya salon olmadığı için ona uygun olarak seçiyoruz. Buradaki bütün katla ilgili odaları biraz sonra tamamen tanımlayacağım. Burada diğerlerinden belki farklı algılanabileceği için girmem gereken asansörü burada girmek istiyorum. Oda tipi gördüğünüz gibi çekirdek çıktı bu sefer. Çünkü biz asansörümüz ve sahanlığımızı çekirdeğin bir üyesi olarak göstermiştik. Gördüğünüz gibi asansörü de çekirdek alanı olarak ekledik. Aynı şekilde sahanlığa geldiğimiz zaman sahanlığın da aynı şekilde çekirdeğin bir parçası olan bölümde yer aldığını görüyoruz. Şimdi bütün odaları tek tek listemize ekleyeceğim ve sonrasında da oda ekleme ile ilgili kısmı tamamlamış olacağız. Bütün oda girişlerini tamamladık. Artık gördüğünüz gibi her katın, pardon, her zonun kendine ait odaları sistemde tanımlanmış durumda. Bu noktada bir başka şey göstermek istiyorum. Şimdi katla ilgili biz gördüğünüz gibi her bir odayı bir zon olarak tanımladık ve sisteme tanıttık. Şimdi bundan farklı olarak her katı dairelere bölerek tanımlama şansınız da olduğunu söylemiştim. Örneğin birinci katın zonlarını tanımlarken öyle bir yöntem izleyelim. Zonlar bölümündeyiz. Zon olarak bir daire seçelim. Adına da üst kat olduğu için daire 3 diyelim. Daire 1'in üstündeki alan olsun bu. Yaşayan kişi 3 kişi olsun. Alan olarak da bizim ölçülerimizi kullanarak hesabı yaptığımızda 11 metreye 11 metreye 12 metre üzerinden bir hesap çıkartıyoruz. 132 metrekare bir alanımız çıkıyor. 132 metreyi buraya yazıyoruz. Dışa temas eden duvarların, iç duvarların tamamını sayıyoruz. Sahanlık ve asansör tarafındaki duvarları da buraya ekleyerek sayalım. Bu durumda dışa temaslı olarak saydığım benim 4, 5, 6, 7 tane duvar görüyorum buraya ait. O 7 duvarı da buraya yazıyorum ve ekle diyorum. Hemen arkasından daire 4 içinde 7 duvar diyerek bir dakika düzeltmem lazım. 6 taneymiş bu duvarlar. Dolayısıyla şuradan düzeltmeyi de gösterelim. Buradaki duvar 7'yi 6 yapalım, güncelleyelim. Bunun daire 4 deyip aynı şekilde 6 ile tekrar ekleyelim. Gördüğünüz gibi daire 3 ve daire 4'ü de 132 metrekarelik alanlarıyla sisteme eklemiş olduk. Bir de çekirdek ekleyelim. Çekirdeği de yine çekirdek ya da hangisi merdiven kovası adıyla ekleyelim bu sefer. Bunun da ölçüsü 11 metreye 4 metre, 44 metrede bu alana yapalım. Burada dışarı açılan duvar yok. Bunu da eklediğimiz zaman gördüğünüz gibi artık bu katın tamamını da 3 tane zona bölmüş oluyoruz. Bundan sonra tabi her bir daha önce de anlattığım gibi zonun dış duvarlarını tanımlamamız lazım. Hızlı bir şekilde tanımlarsak 3 tane dış hava temaslı daire 3'ün duvarı olduğunu bu durumda göreceğiz. Bunların bir tanesi B yüzeyinde dış bağlantısı kalan dış duvar. Uzunluğu dairenin o tarafında olan bütün parçalarının, yani bütün oda parçalarının duvarlarının toplamı kadar uzun. Yani biz bunu 12 metre olarak gireceğiz. Gömülme derinliği 0 ekliyoruz. Aynı şekilde bir dış hava temaslı daha C duvarının tamamını oluşturuyor. Dolayısıyla uzunluğu 11 metre. Onu da yine keza buraya giriyoruz. Ve aynı şekilde bir tane daha dış hava temaslı giriyoruz. Bunun da bağlı olduğu cephe D cephesi. Opak malzemesinde seçtikten sonra uzunluğunu yine 12 metre olarak giriyoruz. Dördüncü ise bir iç eleman.
Her iki parçası da esasında bir parçası asansör, bir parçası sahanlığa bakıyor bu duvarın. Fakat iklimlendirme koşulları ters helixli olduğu için buradan merdiven kovası bölümünü seçtik. Çünkü bu ikisini tek bir grup altında toplamıştık. Opak bileşen olarak da buradan bir şey seçtik ve 11 metrede bunu girdikten sonra gördüğünüz gibi dairenin tamamını bir defada sisteme tanımlamış olduk. Bunun odasını da tanımlarsak içeride iki tip oda olduğunu düşünebiliriz. Ama mutfak ve salon birbirinden ayrı yerlerde olduğu için bunları ayrı ayrı tanımlamaya yarar var. Tanımlamakta yarar var. O yüzden salonu ve mutfağı ayrı ayrı tanımlayıp sonrasında bunların yerlerini de nereye, hangi duvarlara bağlı olduklarını da belirtmek daha yararlı olacaktır. Böylece pencerenin yerlerini de daha rahat belirlemiş oluruz. Şimdi bu noktada daha fazla ileri gitmeden, oda tanımını bu katlar için yapmadan artık yaptığımız oda tanımları üzerinden birinci katın tanımlarına geri dönmek istiyorum. Ama alt, yani zemin bağlantısını birinci katın yapabilmek için birinci bodrumun tamamını da yine zonlar kısmından çekirdek diye tanımlayıp bodrum adıyla 308 metrenin tamamını iklimlendirilmeyen ve dışarıyla hiçbir yatay duvar bağlantısı olmayan, yani sadece 4 duvardan oluşan bir alan olarak zonlarımın listesine ekliyorum. Bu noktadan sonra artık oda tanımlarımın nasıl yapıldığını da öğrenmiş olduk. Bir tek şurada bodrum için belki bir oda tanımı ihtiyacına olabilir. Çekirdek olduğu için alanına, bunun adına da tekrar çekirdek diyerek bir çekirdek odası tanımlamak daha sonraki işler için bizim için uygun olabilir. Bodrumun detaylarında duvarları da bu aşamada ekleyelim. Bodrumun 4 tane dış hava temaslı duvarı olduğunu ve bunların esasında birebir dış duvarlarla eş olduğunu düşündük ve buradaki uzunluk olarak A duvarına bağlı alanı 11 metre olarak tanımladık. Burada bodrum olduğu için gömülme derinliği olarak diyelim ki bodrum duvarımızın 3 metre olan tavan yüksekliğinin 1 metrelik alanının bir pencere için bırakıldığını, geri kalan 2 metresinin de toprak altına gömüldüğünü burada varsayabiliriz. Veya sıfırdan itibaren tamamının toprak altına olduğunu düşünerek buradaki 3 metrenin tamamını gömülme derinliği olarak girip bu duvarın tamamının dış temaslı olduğunu, dış toprak temaslı olduğunu düşünebiliriz. Bu durumda gördüğünüz gibi buradaki dış hava temaslı ısı geçiş tipimiz yanlış duruma düşüyor. Dolayısıyla biz bunu toprak temaslıya çeviriyoruz. Ve A yüzünde 11 metre uzunluğu olan bir şeye döndürüyoruz. 3 metrelik gördüğünüz gibi alan ortadan kayboldu. Çünkü artık toprak temas dediğim zaman o alanın, o duvarın tamamının gömülü olduğunu belirtmiş oldum. Bunu ekledikten sonra aynı şekilde toprak temaslı seçerek bu sefer B cephesine sisteme giriyoruz. Bu da 28 metre. Opak bileşenimizi yine seçtik ve ekledik. Yine toprak temaslı ve 11 metre olarak C yüzünde temaslı olan bir duvar ekledik. Ve yine aynı şekilde toprak temaslı ve 28 metre bu sefer D yüzeyiyle bağlantısı olan bir dış malzemeyi de eklemiş olduk. Dolayısıyla gördüğünüz gibi burada uzunluklardan da 11'e 28 metrelik bir dikdörtgen sisteme tanımlamış olduk. Kat 1'in daire 3'üne bakarsak duvarlarının 3 duvarının dışarıda ve bir duvarının da merdiven kovasına baktığını görebiliyoruz. Daire 3'ün odalarını da tanımlayabiliriz. Burada daha sonra kolaylık sağlasın diye katın tamamını kat diyerek ve mutfak ve salon alanına mutfak ve salon adıyla da girişlerimizi daire başına yaptığımızı düşünebiliriz. Böylece odaları da kendi içlerinde gruplamış oluyoruz.
Merdiven kovasını da zaten gördüğünüz gibi sadece çekirdek çıkacağı için çekirdek alan diyerek tanımlayabiliriz. Hızlı bir şekilde ikinci katın zonların arasında da bir çekirdek girip adı çekirdek çatı olan ve metrekaresi de tamamını kaplayan ve iklimlendirilmeyen, dış teması duvarı olmayan bir zon ekleyip sonra bu zonun tamamını da bodrum gibi çatı arası olarak tanımlayabiliriz. Duvarlara baktığımız zaman yan duvarlarından bahsediyoruz burada. Buradan dış hava temaslı her bir yüzeye yine bakan uzunlukları da A yüzeyinde 11 metre, yine keza B yüzeyinde 28 metre olan, C yüzeyinde tekrar 11 metre olan ve yine keza dış hava temaslı olarak D yüzeyinde de yine aynı malzemeden 28 metre olan bir duvar olarak sisteme ekleyip bütün duvarlarını tanımlayabiliriz. Gördüğünüz gibi artık evimizin bütün katlarının duvarları ve odaları tanımlanmış durumda.